Hayaller gerçek dışı olmak zorundadır. Çünkü o dakika, o saniye aradığınızı bulduğunuzda onu artık istemeyeceksiniz. Çıkışa doğru yaklaşırken arzuların nesnesi daima eksik olmalıdır. İstediğiniz şey o değildir. Bunun hayalidir. Yani arzu çılgın hayalleri her zaman destekler. İşte Pascal'ın sadece gerçekten mutlu olduğumuz anlar, hayal kurduğumuz anlardır derken kastettiği bu. Neden av öldürmekten daha güzeldir diyoruz ya da ne dilediğine dikkat et, dileğiniz gerçekleşeceğinden değil. Çünkü artık onu istememeye mahkumsunuzdur. Yani Lacan'ın anlatmak istediği, isteklerinle beraber yaşamakla asla mutlu olunmaz. Tam bir insan olmanın anlamı idealler ve fikirler için çabalamaktır. Hayatınızda istediklerinizden hangisini elde ettiğinizi ölçmek değil ama dürüst, şefkatli, mantıklı, hatta kendinden ödün verdiğiniz anlardır bunlar. Çünkü sonunda kendi yaşantımızın anlamını ölçmenin tek yolu diğer yaşantılarla karşılaştırmaktır.